Vay, bu saç stili müthiş duruyor. Acaba ben de yapabilir miyim? Öğrenmenin tek yolu var. İşte başlıyorum. Her seferinde bir tutam yapacağım. O kadar da zor değilmiş. Peki ne kadar süre bekleyeceğim? Tamam, hala bekliyorum. Evet. Selam, ne yapıyorsun? Bir şey mi kızartıyorsun? Bilgisayarın donmuş. Merak etme, bu iş bende. Ama saçın. Ne yaptığımı biliyorum, tamam mı? Ne? Video donmuş mu yani? Burnuma kötü kokular geliyor. Evet, tıpkı şüphelendiğim gibi. Merak etme, tekrar uzayacaktır. Aa, bu da ne? Ah, büyükannem arıyor. Selam büyükanne. Saçında neden çorap var senin? Bukleler için yaptım. Maşa kullanmadın mı? Tek gereken sıradan bir çorap. Şimdi beni izleyin. Bunu daha önce nasıl duymadım ben ya? Çok garip. Sonucu görene kadar bekleyin. Güzel duruyor. Güle güle büyükanne, seni seviyorum. Bence denemeye değer. Nereye gidiyorsun? Büyükannenin tüyosunu deneyeceğim. Pekala. Nazik ol, tamam mı? Eğer ısı yoksa saçın yanmaz. Merak etme. Güzelce kıvıralım. Sonra da çoraba düğüm atalım. Zaten hepsi bu kadar.
İstediğin kadar çorap kullanabilirsin. Kendimi <laughs> çok tuhaf hissediyorum. Şimdi sadece bekleyeceğim, değil mi? Ha? Sabah olmuş. Bukleleri test etme zamanı. Pekala, hazırım. Bu muhteşem olacak. Şimdilik güzel görünüyor. Vay canına. Merhaba bukleler. Bu tüyo gerçekten harika. Buna inanamıyorum. Büyük annem haklıymış. Üstelik çok hacimli görünüyor. Büyük annem arıyor. Çorap buklesi tüyosunu denedin mi? Büyük anne, bu sen misin? Saçını ne zaman boyadın? Saçı benimkinden daha havalı görünüyor. <laughs>
Bazen bazı şeyler çok sıkıcı görünebilir. Ama bu birkaç makyaj hilesiyle halledilebilir. Vay canına, ne harika görünüyorum. İşte ben dönüşme diye buna derim. Yardımcı olabilir miyim? Parti mi? Bak bize ne gelmiş. Üstelik kostümlü partiymiş. O zaman hazırlansak iyi olur. Hadi bakalım. Dönüşüme başlamak için esas olan sağlam bir bazdır. Hadi ama hiçbir şey değişmiyor. Hala hiç farklı görünmüyorum. Bu iş böyle olmuyor. Kostümlü partiye böyle gitmem mümkün değil. Tabii bu renkleri kullanırsam başka. Meğer kalemleri makyaj malzemesine dönüştürebiliyormuşuz. Aynen, kalemleri suya batırıyoruz. Şimdi yumuşacık hale geldiler. Şimdi renklendirme işine geçebilirim. Renk artık yumuşak şekilde uygulanabiliyor. Sırada pembe var. Arda arda istediğin kadar farklı renk kullanabilirsin. Neredeyse bitti. Gökkuşağının bütün renklerini kullanıyorum. Sonuna da bir kuyruk çekmeye ne dersin? İki gözün aynı olmasını sağlamam lazım. Ne düşünüyorsun? Çok hoş bir numara değil mi? Şimdi sırada giyinmek var. Buldum. Gökkuşağı müthiş olacak. Tamam, artık partiye hazırlanmanın zamanıdır. Burada bir şeyler olduğundan eminim. Aa, hiçbir şey uygun değil. Olmaz. Bu daha kötü. Bunu niye almışım ki? Aa, May. Olamaz. Sen bunu nasıl? Dur hemen kızma. Burada işe yarayacak bir şeyler olmalı. File çoraplarıma ne dersin? Nasıl? Burada biraz farklı düşünmek gerek. Peki. Bir adım daha var. File çorap pulların varmış gibi bir etki sağlayacak. Yanaklarında mavi tonları kullan.
Dudaklarında da mor. Şimdi çorabı çıkar ve muhteşem sonucun keyfini çıkar. Böyle çok daha iyi oldu. Partilemeye hazır mısın? Aferin bize. Hadi. Ne muhteşem bir mekan değil mi? Vay canına, makyajına bayıldım. Değil mi? Herkes bize bakıyor. DJ bile. Çok hoş çocuk. Her seferinde böyle giyinmemiz lazım bizim.
Saç rengini değiştirmek istiyorsun ama kuaföre gitmek istemiyor musun? Çözümü bende. Saç boyasını bir fırçaya sık. Sonra fırçayı saçına sür. Boya saçına geçecek. İşte böyle. Vay! Farklı renklerde kullanabilirsin. Çok basit. Ama harika görünüyor. Pahalı uygulamalara hiç gerek yok. Bayıldım.
Neredeyse bitti. İşte budur. Kimin manikür salonuna gitmeye ihtiyacı var ki? Ah, telefonum. Yaşasın. Ah, bir dakika. Tırnaklarım. Ama buna bakmam lazım. Şimdi ne yapacağımı bilemedim. Uf, bu da nedir? Bu buraya nasıl gelmiş? Sadece aptal telefonuma ihtiyacım var. Oo, bir atıştırmalığa asla hayır demem. Ama olmaz, odaklanmam lazım. Hadi, hadi ama. Tamam, aldım. Buna inanamıyorum. Ama bana pahalıya mal oldu. Bütün çalışmam boşa gitti. <laughs> Buna inanamıyorum. Pekala, paniğe kapılma. Bunlar sonuçta tırnak. Hey, peki ya su bardağını kullansam? Hadi şunu bir deneyelim. Ha? Pekala, bu sefer farklı şekilde yapacağım. Havayla kurutmak yerine ojenin donması için çok soğuk su kullanacağım. Tırnakları suya batırıyoruz. Birkaç dakika sonra ojenin donduğunu göreceksin. Herkese bu numaradan bahsetmem lazım. Buna inanamayacaksın.
Bu maskara muhteşem görünüyor. Tamam, sırada ne var? Buldum. Aa, güzel. Ne istiyorsun? Git başımdan. Ama çok kötüsün. Bu haksızlık. Aa, ama aklıma bir fikir geldi. Sonunda makyajımı bitirebileceğim. Kapatıcıyı şöyle uygulayayım. Sessiz olmalıyım. <laughs> Çok kolay oldu. Güzel görünüyor.
Aa, işte tam ihtiyacım olan şey. Ne? Dur bakalım. Makyaj malzemelerimi almayı bırak. Ama sende çok var. Sen görürsün. <laughs> En azından bu hala bende. Aa, çok güzel görüneceğim. Bunu sürmek için bir şey lazım. Ah, neyse yüzüme sürüvereyim. Sanırım böyle oluyor. Tamam, herhalde bu kadar yeter. Yaymak için ellerimi kullanamam. İşime yarayacak bir şey olmalı. Bu balonu kullanabilirim. Galiba bu işime yarayacak. Balonu şişiriyorum. Sonra bir düğüm atıyorum. Bunu makyaj ürününü sürmek için kullanabilirim. Vay canına, işe yarıyor. <laughs> Güzel görünüyor. Biraz daha yedirmeliyim. Kapatıcım nerede? Bir dakika. Hey, sen ne yapıyorsun? Ver şunu. Neden güzel şeyleri hep sen alıyorsun? Balonu da istiyor musun? Hey, makyajını güzel yapmışsın. Bir dahaki sefere bunu kullanmalıyım. Baksana. Aa, teşekkür ederim kardeşim. Sim kullanmayı kim sevmez ki? Özellikle de yüzüne sürdüysen. Harika görünmüyor mu? Hazırsan sana nasıl yapılacağını göstereceğiz. Parti süslemesi hazır. Burası gerçekten eğlenceli görünmeye başladı. Oh, balonsuz bir kutlama düşünemiyorum. Efendim? Ne yapıyorsun? Oje sürüyorum, görmüyor musun? Harika zamanlama. Öf! Hey! Onu kullanıyordum. Of! Umarım mutlusundur. Üstelik tırnaklarım da mahvoldu. Ay kıyamam. Aslında hiç fena olmadı. Yani neredeyse. Ay tırnaklarım korkunç görünüyor. Bence keselim gitsin. Başlıyorum. Canın hiç yanmayacak. Vay. Evet. Neredeyse bitti. Sana güveniyorum. Ha, çok yorucuymuş. Harika görünüyorlar. Vay canına, aklıma bir fikir geldi. Bu balonu görüyor musun? Ojeyle üzerini biraz boya. Sonra da tırnağını hafifçe içine bastır. Diğer tırnaklarınla da aynı şeyi tekrarla. Harika. Şimdi sırada son kat var. Çizgiler harika görünüyor değil mi? İşte bu kadar. Vay, takım çalışması gibisi yok. Vay, müthiş görünüyor. Ah, misafirler geldi. Çabuk saklan. Olamaz. Korkunç görünüyorum. Üf.
Ah, ne güzel temizlendi. Diş hekimim her gün diş ipi kullanmamı söylüyor. Ve ben her zaman onun sözünü dinliyorum. Hey! Acelem var benim. Vay canına, makyajı ne güzel. Şu ruja da bak. Bu hiç iyi gitmiyor. Darmadağınık görünüyor. Ben şimdi ne yapacağım? İyi bir soru. Demek sen diş ipi kullanmaya bayılıyorsun. Senin sayende aklıma bir yöntem geldi. Bu tip diş ipi ruj sürmene de yardımcı olabilir. İlk önce ipi ruja sürüyorsun. Bu bittiğinde ipi dudaklarının kenarlarına bastırıyorsun. İpi birkaç kere basman gerekebilir. Vay canına! Dudağının üstüne X çizip dış hatlarını çizmeye devam ediyorsun. Sonra geriye yapacak son bir şey kalıyor. <laughs> Bak şimdi ne kolay oluyor. Renk güzelce yayılıp koyulaşana kadar böyle devam ediyorsun. Çok daha iyi oldu. Ne diyorsun? Müthiş oldu ablacığım. Ben sinemaya kaçar. Bu sihirli gibiymiş.
Makyajımı yaptım. En güzel kıyafetimi giydim. Ama en zor işlemi en sona bıraktım. Bunu yapmak neden bu kadar zor? Ah, vazgeçiyorum. Elsa! Efendim? Ah, sıvı göz kalemi sorunu yaşıyorsun demek. Merak etme. Ben hemen hallederim. Gözünü fazla kırpma, tamam mı? Ay, hapşıracağım. Ah, ah, ah. Elsa? Ay, hapşırığım geldi ama geçti sanırım. Pekala. Ah, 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 ay. Ay. Acaba neden hapşırdım? Çok tuhaf. Burada çiçek olduğunu bilmiyordum. <gasps> Olamaz. Hemen alerji ilacımı almalıyım. Sonra hapşırığım duracaktır. Kendimi şimdiden daha iyi hissediyorum. Şimdi doğruca bana bak, tamam mı? Hatamı telafi edeceğim, merak etme. Diğer göze de geçelim. İşte bitti. Çok iyi oldu. Bunu açmalıyım. Ay, çok korkuyorum. Aa! Bunu hemen çıkarmalıyım. Makyaj temizleyicim nereye gitti? Umarım bu işe yarar. Pekala.
Ah, sonunda tekrar kendim oldum. Yine de makyaj yapmalıyım. Elza'nın ilaçları kim bulduysa onundur. Sadece biraz plastiğe ihtiyacım var. Bir damla yapıştırıcı. Bir tane de pamuklu çubuk. Harika. Şimdi başlayabilirim. Yapıştırıcının kurumasını bekle. Şimdi uygulama zamanı. Kullanacağın rengi plastiğe uygula. Kurumadan sürmek istediğin yere bastır. İşte böyle. Vay canına, harika oldu. Gerisini kendin doldurabilirsin. Merhaba güzellik. Gözlerim gerçekten de öne çıktı. Hey!
Şöyle bakalım Picasso, ünlü ressam Gina geldi. Vay canına, bu oyun düşündüğümden zormuş. Ha? Şimdi yazıları okuyamam. Uuu, bu çok güzel. Vay canına. Uf, yeter artık. Çekilin şuradan. David mi gelmiş? İşe bak, oyunum beni uyardı. Hazırlanmam lazım. Ha? Bu tuhaf. Biraz makyaj yapmam yeterli. Biraz pembe. Bu yoksa bir sivilce mi? Üstelik kocaman. Kaybol şuradan iğrenç şey. <laughs> Çok iğrenç. Randevuma böyle gidemem. Sivilce benim endişeleneceğim en son şey. Çok çirkinim. Hey, Gina'nın boyaları. Şu kullandığı renklere bak. Çok güzeller değil mi? Sen bir şeyler yapıyor olabilirsin kardeşim ama ben de kendi başyapıtımı ortaya çıkaracağım. Tek ihtiyacım olan yeşil göz farıyla üstünü kapamak. Hemen şu paletin içinde karışımı yapacağım. Birazcık makyaj malzemesi yeterli olacaktır. Şimdi sıra bunları karıştırmakta. Renkleri karıştırmak için fırçayı kullanıyorsun. Sonra bunu sivilcenin üstüne değdiriyorsun. İçindeki yeşil kızarıklığı tamamen giderecektir. Vay canına! Sanat harika bir şey. Gerçekten işe yaradı. David'i arasam iyi olacak. Selam. Bu gerçeklik akımı acayip bir şey. Vay canına, bu parti gerçekten harika. Bu şarkıyla bütün gece dans edebilirim. Bunu yapmak istediğinden gerçekten emin misin? Hadi biz şurada dans edelim. Hey, siz neredensiniz? Saçının hali ne öyle? Uf. Kimse bu sade Jane'le konuşmak istemiyor. Ama bunun bir çaresi var. Tabii ki birazcık sim kullanmam şartıyla.
Bir tabağa biraz saç jölesi koymakla işe başlıyoruz. Bolca jöle kullanabilirsin. Şimdi sıra en eğlenceli bölümde. Bunun içine istediğin kadar sim koyabilirsin. İstersen farklı renkler de ekleyebilirsin. Sonra bunu doğruca saçlarına sürüyorsun. Bol bol sürmekten çekinme. Şimdiden müthiş görünüyor. Ne kadar renk eklersen o kadar güzel olur. Ve şimdi sıra örgülerde. Şuna bak. Saçların müthiş. Ona bir bakın. Oo. Benimle dans eder misin? Şu değişime bakın. Simlere bayılıyorum.
Oo, şu açılara bak. O bir üçgenden bile havalı. Keşke benim matematik problemim o olsaydı. Şu yüzüne bak. Acaba bugün beni fark eder mi? Oo, ne haber? İyi görünüyorsun. Rüyadarım herhalde. Biri beni çimdiklesin. Cidden buraya mı geliyor? Aa, tabii ki Annie ile konuşuyor. Onun gibi bir kız kimin ilgisini çekmez ki? Metal rengi bir etek mi? Böyle bir şeyi hayatta giymem. Özellikle de bu vücutla. Öf. Of. Selam anne. Zor bir gün müydü? En azından gününü bunları katlayarak geçirmedin. Hadi canım şunları kaldırıver ha. Sağ ol tatlım. Bugün gittikçe güzelleşiyor. Bir dakika. Nasıl daha havalı olacağımı biliyorum. Ah, bunlarla sonra ilgilenirim. Yapacak başka işlerim var. Bu daha iyi. Şimdi şunu ilikleyelim. Şimdi önemli an geldi. Ama birkaç tane daha olsa daha iyi olur. Çok daha iyi. Ve üstüne de yeni biri gibi görünüyorum. Bayağı güzel oldu ha? Şimdi beni yine görmezden gelsin de görelim. Vay canına. Bu gerçekten Chloe mi? Ah, selam. Ne dersin, dersi kırıp sinemaya gidelim mi? Oo, bir dans yarışması daha ha? Oh, gitmemeli. Çok da zor değildir. Alt üstü bir ruj. Yavaşça sürsem yeter.
Başkaları yapınca nasıl kolay görünüyor? Of, olmuyor. Boşuna uğraşıyorum. Her zamanki gibi mükemmel dudaklar. Vay canına, güzel görünüyor. Galiba tavsiyeye ihtiyacım var. Selam Gabi. Aa, yüzünde bir şey var. Bunu al. Teşekkürler. Ruj sürmek zor değildir. Bunu izle. En sevdiğin ruju al. Sonra dudaklarının ortasına bir çizgi çiz. Dudaklarını birbirine sürt. Şaka yapıyorsun değil mi? Güven bana. İşte bu kadar. Kabul et, çok etkileyici. Vay canına, müthiş. Bana şans dile. Bir çizgi çiz. Sonra dudaklarını birbirine sürt. İşte bu kadar. Bu eğlenceliymiş. Vay canına, işe yaradı. Harika oldu. Bazı insanlar ne kadar kolay hazırlanıyor. Bunların hiçbiri işe yaramıyor. Of! Orada neler oluyor? Sky, resmen giyecek hiçbir şeyim kalmamış. Ama geç kalıyoruz. Acele et. Pekala, en azından makyaj yapayım. Tamam. Vay canına, şu dağınıklığa bak. Makyaj malzemelerim hepsi mahvolmuş. Yine ne oldu acaba? Makyaj malzemelerim mahvolmuş. Üstelik hepsi onun suçu. Ha! Hiçbir şey olmamış gibi duruyordu öyle. Endişelenme, tamam mı? Ben yanındayım. Bunu atlatacağız. Bunu nasıl yapacağımızdan emin değilim. Ama bu üçünü kullanabiliriz. İşte başlıyorum. Hareket etme. Canın hiç acımayacak. Göz makyajına başlıyorum. Olağanüstü. Şimdi biraz dağıtalım. Kirpiklerine ufak bir dokunuş. Ve biraz da rimel. Çok hoş oldu. Dudakların için açık bir renge ihtiyacımız var. Hazır mısın? Bu pembe çok canlı duruyor. Dudaklarını birbirine bastır. Son halini görmeye hazır mısın? Bence bayılacaksın. Vay canına, göz farı kullanmadığına inanamıyorum.
Makyajımı tazelemeliyim. Kaşlarım daha iyi olabilirdi. Neyse ki kaş kalemim yanımda. Ah hayır, derse gitmeliyim. Yine geç kalamam. Selam, nasılsın? <laughs> Olamaz, gibi görmelisin. <laughs> Nesi var bunun? Ay dikkat! Kitaplarım. Tamam, sana yardım edeyim. Buyur. Aa, kaç kaç. Peki, bu tuhaftı. Dişlerimin arasında bir şey mi kalmış? Sanırım yok. Hey arkadaşlar, şuna bakın. Ay. Sanki iki tırtıl yüzüne yerleşmiş gibi görünüyor. Bu biraz acımasızca oldu. Affedersiniz, sanırım yanlış derse geldim. Sakin olun, gösteri bitti. Gebe nerede? Ah işte buradasın, acele et. Ah özür dilerim, ne olduğuna inanamayacaksın. Ah bu ilginç bir görünüm. Şuna bakman gerekiyor. Ah olamaz, kaşlarım kocaman olmuş. Yardım edeyim. Kaşına bir zikzak çiz. Sonra kaşının dış hatlarını çiz. İçini doldurmaya başlayabilirsin. Daha dolgun görünmesini sağlayacak. Şimdi bir kaş fırçası kullanarak kılları düzelt. Hem dağılmasını da sağlar. İşte çok daha iyi oldu. Nasıl buldun? Normal görünüyorum. Vay canına, teşekkürler. Bana bakmayın. Galiba birinin yardımımıza ihtiyacı var. O iş bende. Ah Mowgli, ormanı gerçekten terk mi ediyor? Olamaz, gerçekten terk ediyor. Aman tanrım. Bu konuda ne hissettiğimden emin değilim. Mutlu muyum, üzgün müyüm bilmiyorum. Bir şeyler içmem gerek. Vay canına, ne harika bir kitap. Bir dakika. Yüzümde niye tuhaf bir his var? Of, yüzüm mahvolmuş. Pizzaya dönmüşüm adeta. Ama öyle kalmasına asla izin veremem. Bu konuda hemen bir şey yapacağım. O zaman patlatmaya başlayalım. Ne? Neler oluyor? Cilt bakımı konusunda bir rahatsızlık hissediyorum sanki. Ha? Of olamaz. Sen ne yapıyorsun? Kes şunu. Hayır. Sivilceleri sakın patlatma. Bu işleri çok daha kötüleştirir. İyi ki benimle arkadaşsın çünkü o işi ben halledeceğim. Bunlar nedir ve benim bunlarla ne yapmam gerekiyor? Yüzüme çıkartma mı yapıştırdın sen? Aynen öyle yaptım. Bunun içinde sivilceleri tedavi eden ilaç var. Akneler konusunda sana yardımcı olacaklar. Bana güven. Hadi bunları bütün sivilcelerin üstüne yapıştıralım. Sen ciddi misin? Yüzümün her tarafına çıkartma mı yapıştırmak istiyorsun? Evet, bunlarla cildini tamamen temizleyeceğiz. Kendimi bir çocuk etkinlik kitabı gibi hissediyorum. Tamam güzel, bunları artık çıkarabilirim değil mi? Hayır hayır hayır. 4 saat kadar yüzünde kalmaları lazım.
4 saat mi? Sen ciddi misin? Yazıcılar grevdeymiş. Hey uyan uyan. Kronometreye göre geriye birkaç saniye kaldı. Pekala, şimdi hepsini çıkaralım. İşte ilki çıktı ve şimdiden gayet iyi görünüyor. Sonuçlar seni çok şaşırtacak. Evet, tamamen haklıymışım. Şu aynayı uzat da bir bakayım. Vay canına, yok artık. Cildim çok daha iyi görünüyor. Yaşasın. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun? Ah, bir sürü sivilce çıkması hiç şaşırtıcı değil tabii. Bu makyaj tüyolarını daha önce biliyor olmak ister miydin? Artık günlük güzellik rutininde kullanabilirsin. Videoyu arkadaşlarına paylaşmayı unutma. Bunları izledin mi? Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone ol.